Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved oynayacağız. Bu ikinci bölümü. Arkadaşlar, o yer bölüm 1'de çıktığım yer vardı ya. O kayıp oldu. Bilmeden silindi. Yeni yere başladım. Bugün hangi dinozorları eğiteceğimizi görelim bakalım. Ben bu yerdeyim. Bakın. Burada. Bu yerdeki uçan dinozordan eğiteceğim. Şimdi nereden yürümeyeyim göreyim. Ha. Ben şurada olsam şuradan mı yürümeliyim? Göreyim bir. Şimdi anlamadım bu haritadan. Şimdi hayır. Neresi lan? Tamam. Durun arkadaşlar. Şu yer olmalı arkadaşlar. Hop. Öncelikle buradan tırmanmalıyım. Galiba burası. Tamam. Bu taşlardan geçmeliyim. Bu biraz zorlu olacak. Hoppa. İlla buradan mı? Evet. Hop hop hop. İlla bunu böyle geçeceğiz arkadaşlar. Hop hop. Düşmemeliyim aralıkla. Düştüm. Hemen çıkayım. Nereden kalmış? Ay, yanlış tarafa yürüyorum. Şimdi doğru. Şimdi böyle koşacağız. Hop hop hop. Hadi bugün uçan dinozor eğitmeye çalışacağım arkadaşlar. Burada sonlandırıyorum. Yettiğimde geleceğim. Arkadaşlar yeniden geldim. Oradaki ne lan? Oh, arkadaşlar fena korkuyorum. Buraya mı geliyor arkadaşlar? Orada onlardan bir öldüreceğiz. Şimdi dinozorumu çıkartıyorum.
Dinozor. Lan kaçtı gitti. Oh. Böyle korkarsın bizden. Arkadaşlar bakın burada. Onların bölgesine geldik. Şu dodoya oturalım. Birisini göreceğim. Gülü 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 gülü. Hadi kaçma kaçma. Ama hayvan gibi sallıyor. Ben buradan kaçarım giderim. Onların bölgesine gelmemeliydim. Bunlardan etmek sebebim neden diyorsanız bunlar uçuyor ama ben artık bunlardan etmeye vazgeçtim arkadaşlar. Ben şunlardan değil. Bunlar bana hayvan gibi dalar. Ne içsem bunlar ve başlangıç yerinin. Ben şu tepeliklerden bunları öldürüp onlardan bir tane alacağım. Tamam mı arkadaşlar? Ondan video kesiliyor biliyorsunuz. Arkadaşlar geldim. Burada bir bok bile yok.
Kendi yapıştırdık.
Orada.
Anne неге осы не айтып Жатасың?
Şunlardan alalım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Sır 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 sır. Yani Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar burada böyle şeyler de vardı. Unutmuştum. Arkadaşlar koyayım şunu. Şunlardan da şunlara da alacağız. Hazır mısın? Dodo! Üstünde saldırayım ben en iyisi. Lan ne üstü? Durun arkadaşlar. Şuradan bir balta çıkartayım. Nasıl tutuyoruz? Çıkardım baltamı. Hadi koş. Bunları öldüre öldüre toplayacağız. Ya. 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 Ya ya ya. Lan bu bize hayvan gibi dalıyor. Dalma gel lan. Şimdi dalma onları. Mızrak yapmalıyım. Mızrak yapımı. Pore tamam. Bunlar ne lan? Bu mızraktan yapmayacağım. Bundan yapacağım. Yapımı kolay. Şimdi bize bunlardan gerek. Hop hop. Galiba yapabileceğim artık.
Lan bir tane nasıl yetişmiyor? İlla bunlardan birisini geberteceğiz. Hazır mısın Dodo? O ne lan? Hazırlan, dalacağız Dodo. Dur, Dodo'nu da besleyeyim. Bunları al. Şimdi saldıracağız. Ağzını burnunu kıracağız, tamam mı? Arkadaşlar ben öldürüp geleyim galiba. Tamam mı? Arkadaşlar eyvahlar olsun. Şimdi ne yapacağız? Dodo seni öldüreyim mi? Oturayım üstüne. Hadi biraz gezelim. Ondan bir tane öldürdüm. Neler çıktı bakın. Şundan iki tane. Arkadaşlar ben bundan bile eğitmeyeceğim. Ben şundan eğiteceğim artık. Sabrım taştı. Bunlar hangi tür? Ha. Ne fark bunlardan? Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim. Buraya geleceğim ve şunlardan öldüreceğim. Görüyorsunuz şunlardan. Onlardan eğiteceğim. Tamam mı? Sonlandır. Arkadaşlar yettim. Ben budan eğitmek istiyorum. Gel lan. Burada budan yapmayı başardım arkadaşlar. Bu mızraktan lan. Bu devir. Hadi. Kaçamazsın bizden. Vicdansız. Al bunu. Al bunu. Bu mızrağı Dodo'nun şeyleriyle yaptım. Bu ne lan? Dodo'muş. Başak denemi. Bu ne lan? Take. Gelsin hadi biraz. Hadi. Hadi alma çıkın. Hadi. Arkadaşlar burada da bitiriyorum bir tane. Arkadaşlar ben yettim de ama buradan çıkamıyorum. Bakın. Bu haydutlu yerden çıkamıyorum. Ha, tamam arkadaşlar bir dakika. Ama şurada bir ateş yakıp yemek yiyelim. Sonra görünüm iyi olacak. Ateş şuraya koyacağım. Tamam şimdi hazır. Yemekleri atayım şuraya. Hop hop hop. Şunlar pişiyor. Pişti mi yoksa? Bakayım bir pişmiş. Tamam. Artık böyle yemeyeceğiz. Şunu da geri alalım. Bir dakika. Arkadaşlar bir günlük onu yapamayacağım ama kayıt edeceğim.
Lan ne oldu lan? Bak oluyor. Almak için al. Hadi al. Hadi aldık. Çıkıyorum. Hadi hop. Lan. Hangi yol karıştırdım? Lan yolumu da karıştırıyorum. Galiba yettim. Bir bakayım. Arkadaşlar burada videonu bitiriyorum. Mızrak yaptım ama bugün. Durun arkadaşlar. Son mızrağımla bir şeyi öldüreceğim. Kafasına kafasına vururum lan. Kapa çeneni. Hop. Ya. Ya. Zıpla. Hop geberdin. Arkadaşlar ben video dışı şeyler de yapacağım. Umarım videonu beğenmişsinizdir. Abone olup bildirimlere tıklamayı sakın unutmayın. Bay bay.